Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Videomuza geçmeden önce sizlere bir şeyden bahsedeceğim. Yeni map tasarladık hem de Oyun Fatih koduyla. Arama butonuna arkadaşlar Oyun Fatih yazıyorsunuz şu şekilde. Evet ve burada bizim 1v1 build bir kreatif map'imiz var kardeşlerim. Çok güzel bir şekilde tasarlandı. Buraya girerek bizleri desteklemek için arkadaşlar favorilere ekle diyorsunuz ve favorilere ekliyorsunuz. Bakın bunu yaparsanız çok sevinirim ve sonrasında oyuna girebilirsiniz ve eşleşmeye katılacaksınız. Çok güzel bir ortam hazırladık sizlere. Map'imiz böyle kardeşlerim. Tabii ki de biz buna ileride scoreboard da ekleyeceğiz ve XP de açılacak. Kreatifte vakit geçirdiğiniz takdirde XP de alıyorsunuz. Her kill başına XP de kazanacaksınız. Ortam böyle çok modern ve son model bir 1v1 build haritası yaptık. Yabancı yerlerde oynamaktansa buyurun gelin bizim map'imizde oynayın. Buradan silahları alabiliyorsunuz ve resetleme yapabiliyorsunuz. Bütün build'lerinizi resetleyeceksiniz. Karşılıklı geldiğiniz zaman bir oyuncu buraya gelecek. Karşıya da bir oyuncu geldiği zaman 3'ten geriye sayıyor. Ve ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bu iplerinizi atmaya başlıyorsunuz. Bakın bu şekilde. Sonrasında aşağı ineceksiniz kardeşlerim. Adamla fight attıktan sonra reset tuşuna bastığınızda bu ipler resetleniyor. Pompalı tek atsın havası katalım diyenleriniz vardı. Hani böyle olsun diye buradan 180 HP oynayarak pompalıyla da tek atma moduna alabiliyorsunuz ve workbench'iniz burada aynı şekilde buradan kostümde değiştirebiliyorsunuz. Yakında zaten videosunu yapacağız. Kimle vs atalım yazın kardeşlerim. Beni desteklemek için bunu yapabilirsiniz ve ESC'ye basın. Bir kere yapın bunları mutlaka oynadığınız zaman. ESC bastıktan sonra geri çıkalım deyin ve tavsiye et düğmesine mutlaka tıklayın. Solo oynayış yapacağım şimdi yeniden moduna hep birlikte geçelim. Ha bu arada UGC 90'la bizleri desteklemeye devam edin kardeşlerim. Destekleyenleri de şu an ekrana çıkartıyorum. Yeniden solo. İlk defa gireceğim arkadaşlar. İlk defa deneyeceğim. Bakalım nasıl bir mücadele gerçekleştireceğiz. İki kere canlanma hakkımız varmış. Güzel, mantıklı olmuş bu arada. Cidden mantıklı olmuş. Şu aile ortamını kurduk. Harbiden hem YouTube'da hem Kick'te. Bu yüzden çok mutluyum. Fortnite'da sarıyor. Akşamları oynuyoruz. Full XP kasıyoruz. 84 level'da oldum. Şimdi İnşallah 100 level'a doğru gidiyoruz. Güzel XP'ler veriyor ya gameplay. Valla eskiye göre daha güzel veriyor bence. Modlar da farklı. Çok güzel. Şurayı böyle görünce Eğik eyalet geliyor aklıma. Çok güzeldi o zamanların tarzı. <clears throat> Biri mi geliyor? Pompalım yok bu arada. Güzel. Bundan çıkarız. Dolambaçlı dehlizler geliyor aklıma. Go. Vantuz lazım olacak. Şimdi Adamın şeydi ya. Tek atma pompalısı. Sıkıntı o yüzden. Medkit'i bu içeride bırakmıştım galiba. Aynen, dikkatli olalım. Valla cuma günü gençler dediğiniz gibi şey geliyor. Karne geliyormuş dediğinize göre. İnşallah güzel notlar alın. Karne diyorum hep buna ya. Ara tatil pardon. Niye hep karneye gidiyor aklım? Bizim zamanımızda yoktu ya anasını bir hafta tatil. <laughs> Ara ara tatil güzel bence ya. Deşarj. Rekil birazdan oynayalım seninle ya. Bir sonraki maçı. Bir sonraki maç oynarız. Oh. Oh. Bir şey atayım dedi. Ortamı çok iyi map'in ya. Cidden bak aşırı iyi. Nereye gitti o adam? Burada bir yerde o. Hakkımız var aslında, alabiliriz. Vantuzsuz. Yat oğlum. Güzel vurduk. <clears throat> Hala iki hakkım var. Sonuna kadar bu iki hakkım devam ediyor galiba, doğru mu? Çok güzel ya bu pompalı harbiden. Bayağı iyi. Burası lootlanmış. Şurada free bir kill alabilirim.
Oo. İkisini tamam. İkisini eyvallah. Sağ ol efendim, teşekkür ederim. Bak bak bak, görüyor musun? Ah be, tuttursam onu var ya. Dans ediyor bak terbiyesiz. Şimdi 2 saat bir daha loot yap. Şimdi Volta çok iyi ya. Böyle öküz gibi bir kostüm alacaksın.
Abi çok güzel bir şey yapıyorum. Olursa çok hoşuna gidecek.
İyi hadi bakalım. Vallahi bu gece hemen yollayalım ya map'imizi. Solo yeniden çok sarıyor lan Yusuf.
Evet ya, güzeldir lot.
Nereden geliyor bu ses ya? Heh. Yani bir pompalımız eksik. Pompalıyı aldık mı fix. Risk alalım mı? Yani mecbur loot için de pompalı yok. Yani yapacak bir şey yok. Pompalısız bir BOK yaramıyor ya. Ne o arkadaşlar? Eyvallah Latif Emre, hoş geldin. Ne kim ne var lan ne? Ege'yi mi banlıyoruz? Tamam banlayalım. Banlayalım abi, iyi adam banlar be. Uçtu. Soloya bayıldım harbiden. Riske aldım, riske bak. <laughs> Aa o da şey atlamış ama. O da öylesine atlamış. Küfür mü ediyor abi, ne diyeyim. Yok yere küfür eden adamlara ayar oluyorum ya. Yok yere küfür mü edilir oğlum? Ne bileyim. Anana avradına küfür ederler. Et küfür. Yani niye küfür ediyorum ben anlamadım ki ya. Oha. Free loot lan.
Loot'a bak. Oha. Oy oy oy. Rasta keleş bulmuş gibiyim şu an. Da canımız yok. Şimdi kankacım. Palmiye Park tarafına gitmeyelim. Hatta bir şunu da atalım. Bunu alalım. Nereye gidelim chat ya? Aha, otomat var da şeyimiz yok ki. Altınımız yok. Zırh var mı? Bunları açalım. XP'mizi de alalım. Ding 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 ding. Haydi can, can, can ver, can ver. Haydi bir can. Bu benim son hakkım orada. Canlanma hakkım bitti. O sıkıntı. Eskiden böyle buralara girerken korkardık ya, trap var diye. Benim sayemde kill aldı adam. Ben pişirdim, o yedi abi. Şaka gibi ya. O da orada bekliyor. En azından soloda güzel puan kazanıyoruz abi. Bekleyelim.
Can hakkı olanlar da artık şey yapamıyor. Canlanamıyor. Az ekleyelim abi. Son kaç? 10. Aslında şu kutuda adam var mı chat? O drop'u alabiliriz aslında, biliyor musun? Ha, yukarıda adam var. Beni gördü ha. Drop'a gidiyor. O beni mi gördü? Yo, drop'a gidiyor. Tamam. Fightlasın, son 5'e kalalım. 3 kill var. Bir medkit'im olsa şu önümdeki adamı rushlayacaktım çünkü. Yok olmaz Rekil. Tek geleceksin kardeşim. Tek gelmen lazım. Fightlayacak bunlar. Orada da adam var. Yanlış attım. Bekleyelim biraz. Şuradaki adam ne yaptı? Başından beri adam orada ha. Fark ettin mi? İyi hitledik ama. Az bekleyelim. Son 5'teyiz zaten. O adamı iyi darladık ha. Parmaklarım yoruldu. Herkes bekliyor baba. Beklesin. Öndeki adam da yaklaşmış.
Alo.
Alo. Hayatım birinci olacağım bir dakika.
Sola mı girdin?
Aha. Son 3'teyim.
Buraya kaçan adam ne oldu? O biraz ezik biliyor musun chat? Ben ona dalacağım. O mavi skinli biri vardı ya. Dedim size. Dedim size. What? Vallahi ezikti o adam. Kaçırdı kili. Tam timing attım aslında. Edit açtı vurdum da adam ölmedi. Yine bir can azizliği. Canı bir. Hop. One down. Hadi win geliyor. O adamla kalmam iyi oldu. Canım biraz az ama. Canım biraz az. Hoppa! Let's go! Aldık.
Helal be.
Bakalım kaç puan verecek. Bu gece oyunu. <laughs> Ya bekle abi. Ben bu sezonu çözdüm. Bu sezonda bekleyeceksin. Pozisyon alacaksın. Hep bekleyeceksin. Çünkü daldın mı third party hocam. Zaten mini map. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım.